Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte saçlarımı ta yeni yıkadım sizin için. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir tane Barbie bebek aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şimdi bunu açacağım. Şöyle göstereyim. Tada! Çok güzel arkadaşlar. Ben bunun ne serisinden olduğunu bilmiyorum. Ee, bir tane korkunç bir seriydi. Korkunç dedim hani böyle canavarların olduğu bir seriydi. Ee, ben bunu hatırlıyorum ama çok önceden izliyordum. Ona pek hatırlamıyorum. Arkadaşlar şöyle bir bebeğimiz. Şimdi buradan ha, çıkıyor, tamam. Sa- sadece şu arkasından şu şeyleri bir çıkartmamız lazım. Şimdi ben bunları bir tamam. Ben bunu arkadaşlar telefon telefon olarak kullanıyorum arkadaşlar. O da kalsın. Şimdi arkadaşlar ikinci ayak kısımlarını çözelim. Üf, bağlamışlar ya. Elim açık bir dakika. Ha. Güçlü E bu yine.
Çevir çevir. Çevir. Bak bak.
Anan çevrilmiyor. Oh, anan çizdin çizdin çizdin.
Bak. Bak bak.
Ay şey. Ha. Arkadaşlar bebeğimizi hemen böyle alalım. Ve şöyle çözelim. Evet, çözdük. Arkadaşlar şimdi bebeğimiz çıktı. Arkadaşlar çok güzel bir bebek. Hemen size göstereyim şimdi. Şurada bir tane. Biraz daha şey yap anneanne, alçalt. Heh. Bravo, göstereyim. Ben şöyle oturayım. Heh. Hem arkadaşlar şöyle bir şey var. Buna oturabilir mi? Hem oturabilir. Böyle durabilir. Hem arkadaşlar
Kırdı.
kırmadı. Bir dakika ya. Aa, kızım bu taraf kalkmıyor. İnmiyor. Bu ne bile ya? Bir dakika.
Demek ki inmiyor kızım.
Aa, bu iniyor ama.
Biri iniyor, biri inmiyor.
Niye? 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 Zorunlu musunuz? Ee. Üf ya. Ha, topal oldu. Böyle dursun mu arkadaşlar? Bence çok güzel duruyor. Ha. Neyse.
O siyah şey ne orada?
Neyse.
Bak ha o.
Ha, bu mu şey? Neyse arkadaşlar. Böyle bir tane kızımız, tamam.
Aa, bunu her yere enzantrik.
Anneannem bak ben şimdi dur. Ben yoruldum böyle.
Bak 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 bak.
Kan bak kendini var mı?
Tamam. Yok yok anneanne anladım. Hep böyle duruyor yani bu kız. Hiç alçalmıyor. Ha, alçalıyormuş aslında.
Alçalır alçalır güzel oynatmak lazım. Annem onların yönleri var.
Tamam. Eklemleri hayır eklemleri şey olmuş biraz.
Ha.
Ha. Evet arkadaşlar şöyle bir kızımız arkadaşlar. Şimdi bunun bir tane eklemi çalışmıyor. Oh tamam çalışmaya başladı. Arkadaşlar çok güzel bir bebek. Şöyle arkadaşlar şurada bir tane kahve var. Böyle bir tane dişleri var. Böyle yapıyormuş gibi. Sonra böyle kıyafeti var bir tane. Ayakkabısı. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar ayakkabıları müthiş. Bir dakika şuradaki şeyi bir alayım ben. Şundan. Arkadaşlar şöyle ayakkabıları var. Çok güzel. <laughs> Arkadaşlar. Anneannemle şey yapıyorduk. Böyle işte meyve keyfi falan yapıyorduk. Sonra bu aklıma geldi. Şöyle arkadaşlar bir tane de aksesuarı var. Şöyle göstereyim. Bu çantası. İşler gençler. <laughs> Gençler gençler. Zorlama değişler. Şöyle arkadaşlar. Uy. Zorlama değişler, gençler, gençler. Evet. Bir tane çantası var arkadaşlar. Bu çanta şöyle de kullanılabilir aslında. Şöyle oturur, tamam mı? Böyle durur. Evet, oturmak için de kullanılabilir arkadaşlar. Şöyle. <laughs> Demedi. Ben gelemedim. Arkadaşlar. Ve saçlarını göstereceğim arkadaşlar. Kıpkıvırcık. Ve saç saçları pembe sırf ve siyah saçlı.
Aslında öyle bozma, formunu bozma. Sökme sökme toplayayım sen sonra anneannem.
Bir dakika.
Yolun.
Toplarım.
Yolunacak bütün saçı yolunacak. Yolunacak.
Anneanne lastiği çıkartıyorum. Nasıl saçı olunacak?
Ama anneannem yolunacak bir sen beni dinlesene. Ama çeviriyorsun yine. Çeviriyorsun yine.
Hı. Arkadaşlar çok dikkatli oluyorum şimdi. Anneannemin dediğinden biraz tırstım.
Burada yalan söylüyor, dur. Bir dakika. Yani sen kaçıyorsun. Hüseyin'in ailesi annenlere geliyor. Ee, geldiler onlar. Senin aile, şey, senin aileyle iki aile görüştüler.
Ailem benim orada zorla tutulduğunu sanıyordu. Bize dedi ki amcam gelsin beni görsün hanım canlı.
Tamam. Hı. Amca Hüseyin'in evine geldi.
Amcam geldi. Yok, eniştesine geldi karşıya.
Tamam, eniştesine, neyse işte Hüseyin.
Evet. Oraya geldiler.
Çıktı mı?
Geldi amcam. Dedi ki Ezgi dedi istersen babanı da arayayım hoparlöre vereyim.
Arkadaşlar saçları müthiş.
Gelmediğini ona da söyle dedi.
Ben bunları düzde yapmaya çalışırım bir ara.
Ben muhatap olmayayım. Amcam aradı babamı. Babam bana söyledi.
Arkadaşlar böyle daha iyi bence. Böyle daha iyiymiş.
Dedim ki ben gelmiyorum dedim.
Bunu anladım. Bunu anla bırak sanırım.
Öyle deyince amcam da geri kalktı gitti.
Neyse arkadaşlar şöyle yine bir toplayalım biz.
Evet. Ondan sonra annemler yine başladı işte niye gelmiyorsun, niye böyle yapıyorsun?
Fındık. Seni hiç kaybetmeyeceğim.
Sürekli telefonda hep gelmiyorsun, gelmiyorsun.
Orada tehdit zorla tutulmadığını gördü.
Hiçbir şekilde tehdit olmadı.
Kız dur ta ikinci ne topluyor?
Çünkü onlar hep tehditle tutuyorlardı ama sen tıpış kaçtın evden tekrar gelip annenlerin evinde kalıyorsun.
Sinirlendirdi beni.
Sonra benim dün bağlanan bir tane Zehra teyzem var, Bağcılar'da oturuyor. O telefonla aradı. Sakat bir tane engelli kızı var. Onun üstüne yemin etti. Dedi ki Ezgi dedi kim gelirse gelsin evimden hiçbir şekilde seni alamayacak.
He, alamayacak.
Ben de o dedim ki o benim teyzemdir. Anne yarısıdır. Hiç bana böyle bir şey yapmaz. Ben de teyzeme inandım, güvendim, gittim.
Tamam, teyzenin evine geri döndün.
Evet, teyzemin evine gittim. Sonra babamla annem geldi oraya. Teyzemlerin evine. Bir saat oturduk. Sonra annem dedi ki hadi Ezgi eve gidelim. Ben de kalktım annemle, annemle babamla eve gittim. Kendi evimize.
Teyzenin evine gitme nedeni ne? Kimlik alacak.
Teyzem dedi ki gel dedi dedi.
Arkadaşlar yandan topladım, güzel olmuş mu?
Aileni de dedi konuşturayım seninle dedi.
Yandan biraz.
En azından arada bir Evet.
Çok güzel saçı.
Evet arkadaşlar bunu öğrendim.
Nikahını da yaparım dedi.
Bak sen de saçını türlü topladığın zaman çok güzel yakışıyor sana. Ha böyle topladığın zaman.
Arkadaşlar şimdi eklemlerini göstereyim. Şimdi bir dakika. Şöyle eklemleri var. Burasında eklemi var. Ve burada eklemi var. Evet o zaman arkadaşlar sizi görüşürüz.
Evet, sonra kendi evime gittim.
Görüşürüz.
Annem dedi ki telefonunu verdi.